Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün sizlere Hercai dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraf sunumlarımız olacak. Arkadaşlar, sizler için Ebru Şahin'in birbirinden güzel fotolarını video haline getirerek kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı izlemeye devam edin. Kanalıma abone olup bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.